Herkese merhaba arkadaşlar. Annelerimiz için harika kalpli yüzükler hazırladım. O yüzden ihtiyacımız olan tek şey bir kağıt. 10'a 10 santim boyutlarında ilk önce gösterildiği gibi katlıyoruz. Aynı işlemi diğer tarafa da uygulayacağız. Daha sonra ortadaki çizgiye gelecek şekilde bir daha katlıyoruz. Bu işlemi diğer tarafa da yapacağız. Böylece 4 tane kıta oluşmuş oldu. Şimdi küçük küçük kıtalar şeklinde katlamaya devam ediyoruz. Aynı işlemi diğer tarafa da yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü dikdörtgen oldu. İlk kıtayı katlıyoruz. Ters çeviriyoruz. Alttan 3 kıta sayıp orta çizgiden doğru katlıyoruz. Burada bir üçgen oluşturacağız. İki taraflı. Daha sonra ters çevirip burada küçük bir üçgen daha oluşturacağız. Sivri ucu geri doğru katlıyoruz. Bu kalbimizin uç kısmı olacak. Şimdi ters çevirdik ve yakın çekim olarak göstereceğim. Parmağımızı uç kısma koyup katlıyoruz. Yani bunu yapınca anlayacaksınız. Şimdi diğer tarafı uç kısmı parmağımı koyup itiyorum. Daha sonra göz kararı bir yer belirleyip tekrar katlıyorum. Arta kalan ucu içe doğru saklıyoruz. Şimdi diğer tarafa yine göz kararı bir yer belirleyip katlayıp fazla kalan kartonu içeri katlıyoruz. Şimdi alttan başlayacak şekilde yukarıya katlamaya devam ediyoruz.
Arkadaki uç görünene kadar katlıyoruz. Ve şimdi yüzük formuna vermek için uçları biraz yumuşatıyoruz. Yumuşattıktan sonra gösterdiğim gibi o boşluğa takıyoruz. Ama eğer parmağınıza büyük gelirse mutlaka oraya yapıştırabilirsiniz ölçerek. Evet, yüzüklerimiz hazır. Anneleriniz hangi renk seviyorsa o kartondan hazırlayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız.